Hepsi senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Beceriksiz.
Adam kolpa çıktıysa benim suçum ne?
Beceriksiz. Cezanı çek Şahin.
Ne oluyor be? Dur. Dur bekle, ne yapıyorsun? Allah belanı versin Şeniz. O kızın elinde can ver. Geber!
Tamam burası, durdur arabayı.
Emin misin?
Eminim.
Hadi hadi. Hadi çok geç kaldım hadi. Hadi.
Civan. Civan yavaşlasan mı artık? Efendim anne.
Kızım o sesin hali ne öyle?
Cemre kaçırıldı dedim ya, daha ne olsun?
Biliyorum, çok üzüldüm. Var mı peki bir gelişme?
Fidyeci aradı. Şile otobanı Hüseyin'in kavşağına parayı getirin dedi. Nedim parayı toplamış. Cemre'yi kurtarmaya gitti. Umarım başarır.
Umarım kızım, umarım. Bir gelişme olursa beni haberdar et.
Tamam.
Nedim'den önce gitmem lazım.
Civan. Civan yavaş, dikkatli ol, tamam mı? Civan!
Hadi Seher, bir kaşık daha. Bak sabahtan beri hiçbir şey yemedin. Hadi. Ne güzel yemek yaptım sana.
Hadi kızım, can boğazdan gelir hadi.
İstemiyorum, yeter, istemiyorum.
Yavrum, niye yalnız geldin? Niye ablanı getirmedin? Nerede benim Cemre'm? Niye girmiyor şu kapıdan? Niye?
A- annem. Anneciğim. Annem. Yapma böyle. Bak Cenk'le Nedim seferber oldular. Bulacaklar senin Cemre'ni. Merak etme sen, bulurlar getirirler onlar.
Bulurlar değil mi?
Bulurlar annem. Bulurlar, ağlama sen. Ben de bir su içeyim. Su alayım.
Saat kaç oldu hala haber yok, görüyor musun? Delireceğim. Delireceğim.
Nurten, yalnız bırakma.
Delireceğim.
Kızım, kızım. Başka bir haller var sende. Bu Cemre'ye üzülmek değil. Ben senin bakışından anlarım. Ha? Hadi. De bana. Anlat babaannene yavrum. Ne oldu?
Babaanne,
Hı?
ben kaybolsam ya da ölsem kimse ağlamaz değil mi benim arkamda?
Oh, oh. Hii. Allah korusun kuzum. Tövbe de. O nasıl söz ha? Hii. Allah korusun. Sen...
Babaanne, hiç kimse beni bu kadar sevmeyecek değil mi?
Hı.
Kimse ben öldüm diye ölmeyecek. Kimse, kimse bu kadar ağlamayacak değil mi babaanne?
Allah korusun, Allah korusun. Hii. Sen benim canımsın yavrum. Canımsın, canımsın, malımsın.
Sen de benim canımsın.
Oh, oh, oh. Oh yavrum. Ah.
Ne yapıyorsun lan burada?
Dedim.
Sen nereden çıktın ya?
Cemre'yi kurtarmaya geldim ben de.
Oğlum adamın şakası yok. Gelmiyorsun. Ben yalnız gideceğim.
Sen ver parayı bana eve dön. Ver.
Bas git.
Ben basıp giderim. Sen böyle yürüyerek mi gideceksin Cemre'nin yanına?
Evet, yürüyerek gideceğim. Gelmiyorsun Cenk. Ben Cemre'yi riske atamam.
Senin o riske atamadığın kadın var ya, benim karım.
O zaman neden benim numaramı verdi, seninkini vermedi? Adam neden beni aradı? Hı?
Kaybedecek vakit yok. Atla. Atla Nedim, atla hadi.
Bunları konuşmanın sırası değil. Ben seninle konuşmak için binmedim arabaya.
Anlamıyorsun.
Ha, neyi anlamıyorum? He? Neyi anlamıyorum? Bu sefer neyi anlamadım? Söyle, anlat.
Benim de bir vicdanım olduğunu anlamıyorsun mesela. Sana yaptıklarımdan sonra içimin paramparça olduğunu anlamıyorsun.
Senin vicdan dediğin şey senin şımarıklığından başka bir şey değil. Bak ben sana söyleyeyim Cenk. Sen kendine üzülüyorsun, bana değil. Benim kaybolan yıllarıma değil. Sırrın ortaya çıktı diye düştüğün duruma üzülüyorsun.
Senin gözünü hırs bürümüş oğlum. Hırs bürümüş, intikam bürümüş senin gözünü. Bir insanın pişman olabileceğini bile göremiyorsun.
Pişman olmak için biraz geç kaldım. Her şeyin bir bedeli var. Ödersin, biter.
E tamam lan söyle o zaman seç. Bedeli neyse seç, ödemeyen şerefsiz. Ödemeyen şerefsiz. O zaman inanacak mısın bana? Hı? O zaman inanacak mısın pişmanlığıma?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.